Nefis bir kolay muzlu pasta ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün nefis bir kolay muzlu pasta yapıyorum. Ee, diğer tarafımda iki su bardağına bir paket çikolata sosumu hazırladım. Ocağımda o kreması hazırlandı. Diğer tarafta iki paket şanti, bir su bardağı sütümü güzel böyle çırptıktan sonra e, yarım paket bebe bisküvileri var. Onları hemen pastama katıyorum. Evet, iki paket şanti güzel çırptım bir bardak sütle beraber. Ondan sonra e, yarım paket bebe bisküvisi kullandım kolay muzlu pasta yapmak için. Ve üç tane muz kullandım arkadaşlar. Onları da güzel dilimledim. Yarım çay bardağı damla çikolata attım. Bir çay, bir çay bardağı fındık attıktan sonra yavaş yavaş pastamı karıştırmaya başladım arkadaşlarım. Ve daha sonra bu karışımı borcama dökeceğim ve borcamdan sonraki işlemim ise şu anda e, soğumaya aldığım çikolata sosum var. Onunla beraber nefis bir pasta yapmış olacağım arkadaşlarım. Evet, borcam tepsime muzlu karışımı döktükten sonra ve kenarda hemen hazırladığım çikolata sosum vardı. iki süt, iki su bardağı süt ve ondan sonra çikolata soslarım vardı. Onu düzeltiyorum böyle yavaş yavaş. Evet, bugün Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da nefis bir kolay muzlu tatlı yaptım. Evet, yeni bir tatlı görüşelim. Selamlar, hoşça kalın.